Az videoda verdiğim sözü şimdi tutacağım. Bütün yumurtalarımı açacağım. Evet, bütün yumurtalarım açılmış. Fosil yumurtası, Bananita, Dolfinita, Zebra Zebra. Ondan sonra en sonunda şarkı videomu işte şeyini dinleteceğim. Bir S the pot. O ne lan? Oha, çok iyi. Neyse, şimdi şunları da açalım. Şöyle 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 şöyle. Evet, şurada kalmış. Oha, ne kadar iyi. Arkadaşlar, en sonunda şarkımı dinleteceğim. Şöyle bunları açtık. Hemen burada bir şarkımızı dinletelim. Şuradan ayarlar.
Los Tralaleritos dicen tralala, tirili calica, tirili calaco. Trippi troppi.
Böyle şarkım.
Orangutini.
Şimdi geçelim en iyilerinin, yani ana yerdeki yumurtalara. Hadi inşallah geçecek. Yok, burada böyle bir yerim yok. Üf, şimpanzini bananini li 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 la li la. yedi tane yumurtam açılabilirmiş. Piksel yumurtalardan başlıyorum. Arkadaşlar, ben bundan adamların boyutunu da büyüttürdüm. Şu altın bu arada. Bombardino. Ha? Bak ve ulan bir saat bekledim lan bunlar için. Neyse. Bu da böyle bir reels oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.